Bugün sizlerle Türk savunma sanayi açısından son derece önemli bir gelişmeyi konuşacağız. ASELSAN tarafından geliştirilen K G K seksen dört kanatlı güdüm kiti, F on altı savaş uçağından atıldı ve hedefini tam isabetle vurdu. Bu gelişme sadece bir test atışı değil, aynı zamanda Türkiye'nin güdüm teknolojilerinde geldiği seviyeyi açıkça ortaya koyan stratejik bir başarı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün bu başarıyı bizzat duyurdu ve oldukça dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Şimdi gelin bu açıklamaların ne anlama geldiğine, K G K seksen dördün neden bu kadar önemli olduğuna ve bu sistemin Türk Hava Kuvvetleri'ne neler kazandırdığına adım adım bakalım. ASELSAN tarafından geliştirilen K G K seksen dört, yapılan son testte bir F on altı savaş uçağından atıldı. Atış sırasında mühimmat, önceden belirlenmiş yol noktalarını takip ederek ilerledi ve hedefini yüksek hassasiyetle vurdu. Bu noktada altını çizmemiz gereken çok önemli bir detay var. Bu sistem, uçağın düşman hava savunma sahasına girmesine gerek kalmadan uzun menzilden görev yapabiliyor. Yani pilot risk almadan, uçak tehdit altına girmeden hedefse tam isabetle imha ediliyor. İşte bu, modern hava harp doktrinlerinin tam karşılığı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün yaptığı açıklamada şu noktaya özellikle vurgu yaptı. K G K seksen dört, ülkemizin güdüm teknolojilerinde ulaştığı yüksek seviyenin açık bir göstergesidir. Bu cümle aslında tek başına çok şey anlatıyor. Çünkü burada bahsedilen şey sadece bir mühimmat değil. Yerli mühendislik, yerli yazılım, yerli algoritma ve en önemlisi saha tecrübesi. Görgün ayrıca bu kitin dünyadaki muadillerinden ayrıştığını özellikle vurguluyor. Peki ama neden? K G K seksen dördün en önemli farklarından biri, uzun menzilden yüksek hassasiyetle yol noktası takibi yapabilmesi. Yani bu mühimmat sadece bırak düşsün mantığıyla çalışmıyor. Adeta hedefe doğru akıllı bir uçuş gerçekleştiriyor. Belirlenen rotayı takip ediyor, yol noktalarını tek tek geçiyor, seçilen vuruş açısıyla hedefe ulaşıyor. Bu da hem askeri esneklik sağlıyor hem de operasyonel başarı oranını ciddi biçimde artırıyor.
K G K seksen dört, açılımıyla Kanatlı Güdüm Kiti seksen dört, aslında çok kritik bir işi başarıyor. Mevcut güdümsüz genel maksat bombalarını akıllı mühimmatlara dönüştürüyor. Yani envanterde bulunan M K seksen dört gibi bombalar bu kit sayesinde yüksek hassasiyetli, uzun menzilli akıllı bir silah sistemine dönüşüyor. Bu hem maliyet avantajı sağlıyor hem de operasyonel kabiliyeti katlıyor.
K G K seksen dört'ün en dikkat çeken özelliklerinden biri, açılır kanat yapısı. Bu kanatlar sayesinde mühimmat, havada süzülerek ilerliyor. Enerjisini verimli kullanıyor. yüz kilometrenin üzerinde menzile ulaşabiliyor. Bu ne demek? Bu demek oluyor ki, uçak hedefe yaklaşmak zorunda kalmıyor. Hava savunma sistemlerinin menziline girmeden görev yapılabiliyor. Modern savaşlarda bu, hayatta kalma oranını doğrudan etkileyen bir faktör. Günümüz savaş ortamlarında en büyük tehditlerden biri G P S karıştırma. K G K seksen dört bu tehdide karşı da hazırlıklı. Sistem, tümleşik ataletsel seyrüsefer sistemi, küresel konumlandırma sistemi, C R P A anti-jam anten ile donatılmış durumda. Yani G P S karıştırılsa bile mühimmat yoluna devam edebiliyor. Bu, özellikle elektronik harp ortamlarında son derece kritik bir yetenek. Teknik verilere baktığımızda cep değeri on metrenin altında. Yani hedefin merkezine son derece yakın bir isabet oranı. Bu da daha az mühimmat kullanımı, daha az yan hasar, daha yüksek görev başarısı anlamına geliyor.
K G K seksen dört, M K seksen dört, M K seksen dört T, N E B, N E B T gibi iki bin libre sınıfı bombalarla entegre çalışabiliyor. Bu da Türk Hava Kuvvetleri'nin mevcut stoklarını hiçbir ek platforma ihtiyaç duymadan yüksek teknoloji silahlara dönüştürmesi anlamına geliyor. K G K seksen dört, F on altı, F dört platformlarından atılabiliyor. Bu da sistemi Türk Hava Kuvvetleri için hemen kullanılabilir hale getiriyor. Haluk Görgün'ün altını çizdiği bir başka önemli nokta daha var. Bu başarı, yıllardır sürdürülen milli teknoloji vizyonunun bir sonucu. Yani bu noktaya bir gecede gelinmedi. Yerli Ar-Ge, milli yazılım, sabırlı test süreçleri, sahadan gelen geri bildirimler hepsi üst üste konuldu ve bugün K G K seksen dört gibi sistemler ortaya çıktı.
Görgün, açıklamasında Milli Savunma Bakanlığı'na, Hava Kuvvetleri Komutanlığı personeline, Savunma Sanayi Başkanlığı çalışanlarına, ASELSAN mühendislerine özellikle teşekkür ediyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu başarı, kurumsal uyumun ve eşgüdümün bir sonucu. K G K seksen dört sadece bir güdüm kiti değil, Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığının, savunma sanayindeki kararlılığının, küresel rekabet gücünün çok net bir göstergesi. F on altıdan yapılan bu tam isabetli atış, önümüzdeki dönemde çok daha gelişmiş sistemlerin habercisi.
Son olarak Batı basınında geniş yer bulan bu sistem, sahip olduğu sıra dışı kabiliyetlerle dünya askeri çevrelerinde adeta ezber bozmuş durumda. Özellikle Mısır'da düzenlenen E D E X iki bin yirmi beş Savunma Fuarı kapsamında sergilenen K G K seksen dört, yalnızca bir mühimmat yükseltme kiti olarak değil, modern savaş doktrinlerini etkileyebilecek bir teknoloji olarak değerlendiriliyor. Batılı askeri analistler, sistemin yeteneklerini incelerken, dikkatlerini en çok çeken unsurun hava savunma hatlarını arkadan aşabilme kabiliyeti olduğunu açıkça vurguluyor. K G K seksen dördü benzerlerinden ayıran temel özellik, klasik güdüm kitlerinin aksine sadece hedefe düz bir hat üzerinden gitmemesi. Bu sistem, önceden programlanan karmaşık uçuş rotaları sayesinde hedefe beklenmedik açılardan yaklaşabiliyor. Yani düşman hava savunma sistemleri hedefe karşı ön cepheden önlem alırken, K G K seksen dört arkadan veya yan hatlardan gelerek savunmayı adeta işlevsiz hale getiriyor. Batı basını bu durumu açıkça şu şekilde tanımlıyor. K G K seksen dört yalnızca uzun menzilli bir güdüm kiti değil, aynı zamanda taktik çarpan etkisi yaratan bir mühimmat. Sistemin teknik kapasitesine baktığımızda yaklaşık bir ton ağırlığındaki bir harp başlığını yüz kilometrenin üzerinde bir menzile taşıyabildiğini görüyoruz. Bu değer benzer sınıftaki birçok sistemin oldukça üzerinde. Üstelik bu menzil yalnızca ideal şartlar için değil, sahadaki gerçek operasyon koşulları için de geçerli.
Türkiye ve dünyadaki askeri teknolojilerle yakından ilgileniyorsanız, doğru adrestesiniz. Askeri teknolojilerdeki değişimler, Türkiye'nin askeri gücünü, teknolojik ilerlemeleri takip etmek istiyorsanız, TürkSavunma YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biz, TürkSavunma YouTube kanalı olarak geleceğin askeri teknolojilerini anlatan bir kanalız.